Eğer bir gezgine ölmeden önce mutlaka yapmak istediğin seyahatlerden biri hangisidir diye sorarsanız, Transsibirya'da baştan başa yolculuk etmek cevabını çok büyük ihtimalle duyarsınız. Çünkü bu hat dünyanın en şöhretli demiryolu hattıdır. bin dokuz yüz on altıdan beri tüccarlar, gezginler, askerler ve maceraperestler bu destansı yolculuğun bir parçası oluyorlar. Sovyetler'deki büyük şehirlerin ihtişamından Sibirya'nın masalsı köylerine kadar uzanan muhteşem bir doğanın içinden geçen Trans-Sibirya hattı insanlara bir ömür boyunca anlatacağı deneyimler sunuyor. Kablosuz Dergi'nin bu videosunda Trans-Sibirya demiryolu hakkında birbirinden ilginç bilgilere yakından bakacağız. Rusya'nın en doğu ucunda bulunan Vladivostok şehri, Rusların Pasifik Okyanusu'na açılma isteğiyle bin sekiz yüz seksen senesinde kurulmuş bir şehirdir. Trans-Sibirya demiryoluysa hem bu stratejik şehri başkent Moskova'ya bağlamak hem de Sibirya'nın yeraltı ve yerüstü kaynaklarını Batı Rusya'ya taşımak amacıyla yapılmıştır. Hattın çalışmaları bin sekiz yüz doksan birde Çar üçüncü Alexander tarafından başlatıldı. Aslında birçok yabancı finans kuruluşu ve şirket bu hattı finanse etmeyi teklif etti. Ama bunların hepsi reddedildi. Devletin tüm yatırımları ve imkanları seferber edildi. Bolşevik devriminden önce Rus İmparatorluğu'nun son büyük projesiydi. Çok büyük ve zorlu bir proje olmasına rağmen on dört senede tamamlandı. Yılda ortalama altı yüz kilometre inşa edildi ve bu hız Guinness Rekorlar kitabına da girdi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz beşte ilk defa raylar üzerinde vagonlar çalıştı. Günümüzdeki bütün rota ise bin dokuz yüz on altıda tamamlandı. Trans-Sibirya ismi Batılılar tarafından verilmiş bir isimdir. Ruslar bu hatta Büyük Sibirya Demiryolu derler. Bu demiryolu inşaatında çalışmak suçlular ve tutuklular için bir kurtuluş yoluydu. Bu insanlar inşaatta yaygın olarak kullanıldı. İyi performans gösterenler bir daha cezaevine gönderilmeden serbest bırakıldı. Çoğununsa çalıştıkları süre cezalarından fazla fazla düşüldü. Trans-Sibirya demiryolunun tam uzunluğu dokuz bin iki yüz seksen sekiz kilometredir. Uzunluğu şöyle düşünün. Türkiye'nin en batı ucundan en doğu ucu yaklaşık bin altı yüz elli kilometre. Trans-Sibirya hattı yan yana beş Türkiye'den daha uzun. Hattın başlangıç noktası Rusya'nın başkenti Moskova'dır. Son duraksa Japonya'nın karşı kıyısında olan Vladivostok şehridir. Yolculuğun tamamlanması altı buçuk gün sürüyor. Yolculuk boyunca sekiz farklı zaman diliminden, seksen yedi kasaba ve şehirden, on altı büyük nehirden geçiliyor. Bugün Rusya'nın endüstri potansiyelinin yüzde sekseni Trans-Sibirya üzerinden gerçekleşiyor. Tren tabii ki birçok durakta duruyor ve herkes de başından sonuna kadar yolculuk etmek zorunda değil. altı gün boyunca bir trende oturmak çok sinir bozucu olurdu. İnsanlar istedikleri durakta inip bir sonraki gelen trene binebilir ama her durak noktası için ayrı ayrı bilet almak zorunda.
Bu hat yapılmadan önce Sibirya'da en çok kullanılan taşıma aracı vapurlardı. Yılın sadece beş ayı kullanılabilen vapurlar büyük nehirler üzerinde çalışıyordu ve kopuk kopuk bir ulaşım imkanı sunuyordu. Eğer bu hat yapılmasaydı Moskova'dan Vladivostok'a gitmek isteyen bir kişi önce Karadeniz kıyısında bir şehre gelecek, oradan da Boğazları ve Süveyş kanalını geçip Hindistan ve Güneydoğu Asya'yı dolaşıp istediği yere varmış olacaktı. Bu da belki bir ayı geçecek bir yolculuk demekti. Trans Sibirya hattı sadece Rusya sınırları içinde kullanılmıyor. Bu hat ile Moskova'dan Çin'e ya da Moğolistan'a gidebilirsiniz. Çin'e giden trenler salı günü kalkıyor. Sibirya'nın Moğolistan sınırına yakın Ulan-Ude şehrinden aktarma yapıp Moğolistan'ın başkenti Ulanbator üzerinden Pekin'e kadar gidebilirsiniz. Çin raylarda ve vagonlarda farklı bir ölçü standardına sahip olduğu için kesintisiz bir şekilde gidilmiyor. Yolculuk toplamda yedi bin altı yüz yirmi bir kilometredir. Mesafe olarak baz alındığında Trans Sibirya hattı Avrupa'daki örneklerine göre daha ucuzdur. Ancak bir havayolu yolculuğu kadar ucuz değildir. Moskova'dan Pekin'e ikinci sınıf vagonlarda seyahat etmenin maliyeti kişi başı sekiz yüz dolardır. Bu hatta seyahat edenler gördükleri manzaraların, karşılaşılan kültürlerin ve yaşanan hazzın kesinlikle paha biçilemez olduğunu söylüyorlar. Ayrıca iki bin on beş yılından itibaren tek seferde daha fazla yolcu taşımak ve maliyeti düşürmek için hatta çift katlı trenlerde kullanılmaya başlandı. Turistler bu hattı özellikle ilkbahar ve yaz aylarında tercih ediyor. Böylelikle daha uzun gün ışığında manzaranın tadını çıkarıyorlar. Ama trenler tüm yıl boyunca çalışıyorlar. Bazı turistler de Sibirya'nın nefes kesici meşhur kışını yaşamak için özellikle kış aylarını seçiyorlar. Vagonların ısıtmalı ve rahat olması sayesinde bir sorun yaşamıyorlar. Ama eğer bir durakta ineceklerse karşılaştıkları soğuk nedeniyle ufak çaplı bir şok yaşıyorlar. Örneğin Mogocho ve Skovorodino istasyonları en soğuk istasyonlar. Burada sıcaklık eksi altmış iki dereceye kadar düşüyor. Trenlerde yemek servisi de yapılıyor. Rus mutfağı genelde zayıftır ama trendeki yiyecekler oldukça lezzetli. Başlangıçlar yaklaşık on iki dolar, ana yemeklerin fiyatı da yaklaşık on yedi dolar. Rusların geleneksel alkollü içecekleri de yemeklerin yanında sunuluyor. Ayrıca duraklarda satıcılar da trenlere servis yapıyor. Böylelikle insanlar ilginç yöresel yemekleri tatma şansını buluyor. Bölgeyi bilmeyen ama Transsibirya'yı kullanmak isteyen turistlerin en çok aklına takılan sorulardan biri güvenlik meselesi oluyor. Dünyanın en güvenli hatlarından biridir. Rus aileler sık sık kullanır. Ayrıca dünyanın dört bir köşesinden gelen insanlar da olduğu için sosyalleşmek adına keyifli bir ortam sunuyor. Kabinleri gece kitlemek, değerli eşyalarınızı yanınızdan ayırmamak gibi her yerde dikkat etmeniz gereken güvenlik önlemleri yeterlidir. Hattın büyük çoğunluğunda erkekler ve kadınların birlikte seyahat etmesi için sakınca yok ama isteyenler için bazı bölgelerde sadece kadınlar vagonları da bulunuyor.
Transsibirya'daki vagon memurlarının hepsi kadındır. Bu kadınlar provodnitsa olarak adlandırılır. Öncelikli işleri bilet kontrolü ve güvenliktir ama bütün işlerle de ilgilenirler. Trans Sibirya hattı ilk günden beri gezginlerin gözdesi durumunda. Sovyetler Birliği döneminde de birçok batılı turist bu hatta ilgi gösteriyordu. Yalnız o dönem şöyle bir uygulama vardı. Ruslar ve turistler ayrı vagonlarda seyahat etmek zorundaydı. Ruslara da yolculuk boyunca komünizm propagandaları dinletiliyordu. Hat üzerinde de tek bir sınırlama vardı. Sıradan yolcuların son durak Vladivostok'a girmesi yasaktı. Önemli bir askeri liman olduğu için sadece izni olanlar şehre giriyordu. Bu durum Rus vatandaşlar için de geçerliydi. doksanların başında Sovyetler Birliği dağılınca bu yasak kalktı. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi baletlerinden biri olan Rudolf Nureyev'i annesi Trans Sibirya hattında yolculuk yaparken doğurmuştur. Tatar asıllı olan Rudolf Nureyev rahat tavırları nedeniyle K G B ve Politbüro'yu kızdırmıştı. Bir gösteri için Paris'e gittikleri sırada sevgilisi kılığına giren bir Fransız polisiyle Sovyetlerden kaçtı. Daha sonra Avusturya vatandaşlığı alan Nureyev bin dokuz yüz doksan üçte elli sekiz yaşında AIDS'ten hayatını kaybetti. Eğer sizin de Transsibirya'ya dair bildiğiniz ilginç bir detay varsa lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz.